Durumu nasıl?
Alaz Bey'in yarasına bak. Beyin sarsıntısı da geçirmediği için korkulacak bir durum yok.
Tabii ben yine tüm kontrolleri dikkatlice yapıyorum. Hızla eski sağlığına kavuşacaktır, merakınız olmasın.
Teşekkürler. Günaydın.
Duru. Ne işin var burada?
İyi misin diye bakmaya geldim.
Beni bu kadar düşüneceğini tahmin etmezdim.
Bu kabusun bitmesi için senin de Alef'in de hayatta kalması lazım. O yüzden senin sağlığını önemsiyorum. Yani bu savaşın bitmesi için tek umudum sensin.
Rolleri değiştik o zaman ha Duru? Bu savaşın bitmesi için tek ümidim sendin. Üstelik ben seni kaçırmışken şimdi işler tersine döndü. Ama benimle zorla da evlenmek istemiyorsun. Aslında düşündüğümden daha böyle bir romantik bir ilişkimiz var.
Ben seninle bu konuları geçtik sanıyordum. Çünkü ben seninle evlenmeyeceğim ama sen yine de bu savaşı bitireceksin.
Sana sözüm sözdür Duru. Elimden ne geliyorsa yapacağım.
Umarım. Umarım bu da oynadığınız o saçma oyunlardan biri değildir.